Evet, gitmeden Neşkom'a şöyle güzel bir dolmalar yapalım. Dolmalarımı güzelce temizledim, yıkadım. Burada da pirinci yıkadım. Soğanları rendeleyip domatesi, baharatları nane, karabiber, salça, tuz, sıvı yağ karıştırıp güzelce dolduracağım. Anne dolması. Dolmalık içimi hazırladım. Soğan rendeledim. Domates güzelce mis gibi. Baharatı nane, karabiber. Buğlem, anneannem, yamaç. Arttırma onu be anneannem.
Yok.
Evet, dolmaları ateşe koydum. Burada kabak patlıcan dolmaları. Burada biber dolmaları. Burada da domates çorbası kalan içten domates rendeledim. Salçayla kavurdum. Suyu koydum ve iç harcından kattım. Terbiyesine vereceğim. Terbiyesinde de yoğurt, yumurta sarısı, un. Misin misleri her yerde pişiyor. Bugün de kızımda pişiyor. Bunları yapıp torunlarıma bırakacağım. Yesinler misler gibi anneanne yemeği. Dolmalarım pişiyor. Burada da çorbamın terbiyesini yapıyorum. Bir yumurta sarısı, 2 kaşık yoğurt, 2 kaşık tavuğu güzelce çırpıp çorbama katacağım. Misler gibi yamacım da içsin. Çorbayı çok seviyor. Çorba yamacıma özel. Dolmalar da çocuklarıma. Yesinler annelerinin dolmalarını. Pişirip ben de evime gideceğim. Bu gece buradaydık Neşkom'da. Çırpalım güzelce katalım. Evet, hepsi kaynıyor mislerin çorbada, dolmalarımda. Burada da çorba içini terbiyesine bir yumurta sarısı, 2 kaşık yoğurt, 2 kaşık un koydum. Çırpıp çorbama ilave edeceğim. Çorba için terbiyemi güzelce şöyle erittim. 2 kaşık yoğurt, 2 kaşık un, bir yumurta sarısı. Çorbamdan alıp buraya katıp kesilmemesi için yavaş yavaş. Aman benim mucizem gelmiş. Gel bakalım anneannem. Biz çıkıp yavrumla şöyle bir güzel balkona çıkacağız. Çorbanın sosu anneannem, terbiyesi.
Pudinge
<laughs> Pudinge mi benzemiş?
Evet.
Evet, terbiyesine şöyle çorbamdan da aldım.
Ben de var benim.
Buğlem yanımda tabii ki.
Şöyle ilk önce burada.
Ben burada anneannemi bekliyorum.
Evet, beni bekliyor. Mucizem balkona çıkacağız.
Evet.
Anneannemle.
Hı, annemi bekliyoruz şimdi.
Evet. Yamaç da uyusun, şöyle bir kahve keyfi.
Ben hazırım ki zaten keyif için.
Ne?
Keyif için ben hazırım ki zaten.
Hazır benim kızlarım keyif için. Yavrumun yavrusu o benim. Çorbamın terbiyesini de verdim. Mis gibi oluyor. Dolmalar da pişiyor. Oh! Çocuklarıma afiyet olsun. Neşkom'u bugün yemekten kurtaralım dedik. Her gün her gün çocuklarla, annesi de uzak, hiç yardımı olamıyor, evladıma yapamıyor. Yakın olsa gene bir şeyler olacak, bana gelirdi. Şimdi gelemiyor da fazla. Kendi kendine evladım her şeyin altından kalkıyor gene. Canım yavrum benim. Neşkom, bu ne oluyor şimdi?
Soğuk kahve.
Nasıl yaptın şimdi bunu söyle bakalım.
2 kaşık
He.
kahve.
Tamam.
2 kaşık, 3 kaşık şeker koydum ben şekerli seviyorum diye.
Tamam.
6 kaşık da sıcak su.
Bak ben geçen gün yaptım, benimki olmadı. 2 kaşık kahve, 3 kaşık şeker, şekerini kendilerine göre.
Köpürtüyorsun. Şekerini kendilerine göre, evet.
He.
6 kaşık, 6-7 kaşık da sıcak su koydum.
Yemek kaşığına.
Aha.
Böyle köpürttüm.
Evet.
Sonra sütü mü koyacağız?
Sonra süt. Buz, süt, dondurma ne istersen koy.
Bakalım soğuk kahve Neşkom'un elinden.
Evet.
Hadi bakalım. Ben yapamadım. Ben de yaparım bari evde.
Senin böyle çırpıcın var değil mi anne?
O bozulmuş mu? Pili mi bitmiş?
Pili bitmişti.
Ben şeyle yapayım. Mikserle.
O mikserde daha güzel köpürüyor ama.
<laughs> Mikser oturuyor hemen o şeyin üstüne, hiç tutmayayım da. Evet. Çorbam da oldu. Mis.
Dolmalar pişsin diye bekliyorum.
Dolmalar da neredeyse pişti, pişecek.
Ben onları fırına atıyorum bir de.
O zaman kapatayım onları.
Onları bak şimdi onlar böyleyken.
Tamam.
Suları varken biraz fırına diziyor.
Tamam, daha lezzetlenir.
Sonra fırında pişiriyor.
Tamam.
Çok lezzetli oluyor.
Evet. O zaman kapatayım onları ben.
Kapat onları.
Olmuş onlar zaten. Tamam.
Azıcık fırında da şey yaparım.
Daha fazla pişmesine gerek yok.
Tepsiyle. Aynen.
Tamam. Hepsini kapatalım ocaklarını.
Kapat.
Çorba da oldu.
Tamam. Çorbanı da al kapağını.
Dolma. Hepsini kapattım. Hani.
Dizeyim mi hemen? Gelir mi?
Vallahi yok, gelmez Aykut'a. Heh.
Kahve içip dizerim.
Evet, kahvemizi içelim. Evet, yemeklerimiz oldu. Misin misleri. Neşkom da kahveyi yapsın da buz gibi bir kahve içelim.
İnşallah buzluk.
Evet, Neşkom'un elinden soğuk kahveler. Şuraya bak.
Harika olmuş, harika.
Açacağım derken şöyle yapıyor.
Dondurmalı soğuk kahve. Tarifini de tam çekemedim. Neşko'yu söyler herhalde. Başlangıcını çektim ben, sonra unuttum onu. Çıktım balkona. Neşkom yapmış. Hatta ilk yaptığı nazardan gitti. Kendim çekerken de bardak kırıldı nazar. Yeniden yaptı yavrum bunlar ikinciyi. Üzerimizde ne kadar varsa artık daha paylaşmadan bardaklar çatır çatır gitti. Paylaştıktan sonra ne olacak bilmem. Neşkom tarifini verir size. Sorarım şimdi Neşkom'a, bak hiç köpüğü de gitmedi. Amarat evladım benim.
Alabilir miyim?
Neşko, tarifini alalım.
Anneciğim midem bulanır.
<laughs> Öteki kırıldı. Nazar değdi. İlk başlangıcını çekerdim gitti. Bir daha ben yapmayacağım diye çıktım dışarı.
2 kaşık kahve, 3 kaşık şeker, 6 kaşık da sıcak su.
Heh. Tamam. Onu güzelce köpürttün.
Çırpıyorsun.
Heh.
Sonra işte buz atıyorsun.
Hı.
Üstüne o köpüklü kahveyi, onun üstüne de süt.
Hı.
İstersen dondurma milkshake gibi oluyor.
Bu dondurmalı şimdi.
Evet, bu dondurma.
Evet, tarif Neşkom'dan.
Ama soğuk olmamış gene ya.
Neden?
Buzum az geldi. Çok koydum.
İyi iyi. İyi Neşkom, iyi, eline sağlık.
Yani.
Çok da güzel olmuş. Teşekkürler.
Soğuk niye olmadı ki böyle?
Senin dolap bence fazla soğutmayın Neşko.
Buz attım içine hem de. Çok.
Dolaba Apo bir baksın. Ama iyi yani. Güzel. Çok.
Tatlı bile olmuş anne.
Evet, çok güzel olmuş. Ben yaptım, ne köpük kaldı. <laughs>
Ben içeceğim şimdi onu kör kör.
Ben de içeceğim. Burada kapatalım biz Neşkom'la kahvelerimizi iç.
Ha, karıştır karıştır, soğuk oluyor.
Öyle mi?
Hı hı.
Anladım. Şuraya bak. Harika bir kahve olmuş. Ben evde dener miyim <laughs> cesaret edip?
Asla.
<laughs> Bilmem. Ben bile biraz entrikalı işleri pek sevmem. Kolay iş olacak bana. Düz.
Fır fır haydi.
Haydi. <laughs> Birden sütünü, kahvesini, şekerini <laughs> çırp koy. <laughs> Geçen gün öyle yaptım ya. Bize afiyet olsun. Yaparsanız sizlere de afiyet olsun. Neşkom tarifini verdi. Evet, dolmaların güzelliğine bakın. Aman Allah'ım, Neşkom fırında da olunca daha da lezzetlendi bunlar bence. Süper. Ben de bir daha fırına atayım.
Ben birazcık pişiriyorum, sonra koyuyorum.
Vallahi bak.
Direkt çiğden de yapılıyormuş ama ben denemedim.
He, bak bu da Neşkom'un fikri. Ben hemen kaynatıp tabağa koyardım. Ben de yapayım. Böyle.
Daha bile kızarabilecek onlar aslında.
Daha kızarması gerek ama acelesi olduğu için Neşkom çıkardı.
Evet. Aa, anne.
Dolmaların son halini de çektik. Ben evime gideceğim artık. Buradaki çekimler son.
Sabırsızlanıyor.
<laughs> Sabah oğlum geliyor beni almaya. Ben hazırlandım, gidiyorum. Dolmalarımı da çocuklarıma bırakıyorum. Yaparsanız sizlere de afiyet olsun diyorum. Misin misleri harika her zamanki gibi.